Bugün renk yarışması yapacağız. Hazır mısınız çılgınlar?
Ödül ne Indra?
Son hayatta kalan gizli hediye kazanacak. Kim istemez?
İçindekini görmek için sabırsızlanıyorum. Heyecanlıyım.
Sonra en sevdiğin rengi söyle hadi.
Turuncu. Ne oldu ya?
Renginle hangi meyveyi yiyorsun? Çabuk söyle.
Sadece bu havucum var.
Sadece yirmi dolar. Harika yatırım değil mi? Dua et. Bacon.
Ne demek?
İlk tur neler olacak bakalım. En ucuz meyveli kişi yasaklanacak. Hayatta kalmayı bilen kazansın.
Ha ha ha. Yandım Bacon. Ne yapacaksın şimdi?
Hemen döneceğim. Bekle. Başka turuncu meyve bulmalıyım hemen.
Şimdi söyle hemen. En sevdiğin renk hangisi?
Bu açık değil mi? Favori rengim altın sarısı parlak.
Sari meyve göster yoksa ölürsün.
Ananasım iki bin lira. Geçebilir misin? Roblox'ta en zekiyim. İşte bu.
Hesaplamalarıma göre durum şöyle. Benden daha aptalsın haha.
Sadece rüyanda pis su aygırı. Ha ha.
Kanıtlayayım mı? Hazır mısın? Indra, en sevdiğim renk mavi biliyorsun.
Göster bakalım Dexter. Merakla bekliyoruz.
Havai fişeğim çok pahalı. En iyisi. Bekle. Sırt çantamdan biri çaldı.
Sanırım biri patlattı talihsiz.
Elimde sadece bu yaban mersini kaldı.
Neredeyse sona geldin şişko. Yaklaşıyorsun.
Kesinlikle senin beni soyduğunu biliyorum Kronos. İşte suçlu.
Beni suçladığın için dayak hak ediyorsun.
Kavga etmeyi bırakın yoksa kötü. Yasaklarım sizi. Karar sizin.
Rengimi şimdi söyleyebilir miyim Indra? Sabırsızlanıyorum.
Nasıl istersen. Zoomy dinliyorum.
Doğru oynamıyorsunuz. Kurallara dikkat. Pembe rengiyle aşık oldum. Çünkü bu en pahalı meyvemin rengi. Gözlerim kamaşıyor.
Vay inanılmaz. Yani senin...
Kesinlikle biliyordum. Bir şeker çiçeği. Muhteşem.
Vay be, en pahalılarından biri. İnanılmaz.
Beni güldürme kel albinos hadi ama. Meyveme bile yaklaşamaz.
Görünüş aldatıcı olabilir.
Bu konuda emin misin Karen? Favori rengini söyle yoksa ölürsün.
Gucci çantalarım, her şeyim.
Hepsi kahverengi, harika seçim. Kemik çiçeği işte böyle. Kemik çiçeği ne eşsiz.
Vay be, bu meyve gerçekten büyüleyici.
Son yarışmacı kim Indra? Açıklayın.
Hadi hemen cevap versin. Başlayalım. Bacon'ın yasaklanmasını görmek istiyorum. Eğlence başlasın.
John hemen buraya gel.
Beni oynatmaya zorlama lütfen. Zaten kazanacak kadar zeki değilim.
Bu duyduğum en zeki şey John. Harika bir tespit.
Herkes katılmak zorunda. Bu bir kural. Hepsini yasaklarım. Kimse kaçamaz.
Lanet olsun. Bacon turuncuyu seçti. Şimdi ne yapmalıyım? Yeşili seçiyorum.
Hangi yeşil meyven var? Göster.
Peki bir bakayım sırt çantama. Ne varmış? Benim karpuzum var.
Ha ha ha. John'un bile senden pahalı meyvesi var Dexter.
Hesaplamalarıma göre durum böyle. Eminim. Sen de ona kaybettin ha?
Şu an önemli değil, işimiz var. Bacon'ı bulalım, yasaklayayım. Bu bir tahmin.
Hadi bakalım Indra, hazır mısın?
Neredeydin pis noob? Söyle bakalım.
Klozete gittim. Ne diyeyim?
Bu kötü kokunu açıklıyor. Ha ha.
Dönüşte bir şey buldum. Buldum bu turuncu laleyi.
Oh hayır, bu demek oluyor.
Görüşmeyiz Dexter. Bu sonun.
Güzel hayattayım. İşte bu. Gizli ödül benim. Kimse durduramaz.
Turu geçtim Bacon ama daha bitmedi. Ama senin öldüğünü sağlayacağım. Hazır ol.
İkinci meydan okumaya başlayalım. Hazır mısınız? Bu tur altmış saniye sürecek. Zamanınız daralıyor. Kendi rengini dokunan yasaklanacak. Çok dikkatli olun.
Ne? Mümkün mü? Ama her yer yemyeşil. Ne yapacağız?
Noob'un ölmesi çok eğlenceli.
Gel buraya Bacon, kaçma. Yüzüne bu havucu süreceğim. Hazır ol.
Ah hayır. Hemen gizlenmeliyim.
Bana yalan söyleme. Pislik Bacon nerede? Söylesene.
Sana yardım etmeyeceğim. Zorba gizli ödülü kazanırsa hepimiz biteriz. Bir bahçe yetiştirmek kaderimiz.
Gizli tekniğimi kullanmalıyım. Başka çare yok. Yap ya da kaybet. Herkese yatağı ıslattığını söyleyeceğim.
Nasıl biliyorsun sihirimi? Bu imkansız. Tamam, yanımdan koşarak geçti. İnanabiliyor musun? Sanırım Nexus'un bahçesine saklanmış. Hızlı ol.
Bilgi için teşekkürler altına yatan. Ha ha.
Oh hayır, Bacon'a yardım etmeliyim.
Bahçenize bakabilir miyim sorun yoksa?
Neden istiyorsun Kronos? Merak ettim.
Gereksiz Bacon'ı bulmam gerek. Yardım et. Elimine etme gücü elimde. Kimse kaçamaz.
Nasıl yapabildin? Bu sadece işe yaramaz bir havuç.
Açıklayamam. Acele etmeliyiz. Bana güven.
Tamam hadi onu bulmamız lazım.
Ya Rabbim.
Nexus'un bahçesi iyi mi? Nexus'un bahçesine saklanmak iyi fikir miydi? Ne dersiniz?
Bitkileri çok büyük, etkileyici.
Ama biliyorsun senden nefret ediyorum.
Son sözlerini söyle Bacon.
Dur Kronos, yapma. Ya da seninle bu sarı meyveyi kullanırım.
Lütfen beni öldürme Zoomy. Affet beni.
Anladım, işler ciddileşiyor. Renk meydan okuması başlasın.
Kronos'un rengini nasıl değiştirdin? Bu nasıl oldu?
Salak, hile kullanıyorum. İşte böyle.
Ama en önemli kısım bu. Zoomy'nin meyvesi artık bana etki etmiyor.
Ama benim çileğim var.
Lanet olsun.
Sakin ol Kronos. Sadece Bacon'ı yerin renginde dönüştüreceğim. Bu bir çözüm.
Süre doldu. Bakalım ne olacak? Hile yok. Kurallar böyle.
Ne? Bekle. Nasıl?
Sadece John mu öldü?
Tamam, işler yolunda. Haritanın köşesinde saklanıyordum. İşte bu.
Ve üçüncü tur başlasın. Bekleyiş bitsin. Kronos renk değiştirdiğinden beri işler değişiyor. Hepiniz de bunu yapacaksınız. Hazır mısınız?
Bu renk bana gerçekten çok yakışıyor.
Üçüncü meydan okuma nedir Indra?
Hepiniz aynı renkte biri bulmalısınız. İşte meydan okuma.
Ama renkli kimseyi görmedim ki.
Daha çok aramalısın sonra işler ciddileşiyor. Bu görevi başaramayanı yasaklamak için beş dakika içinde geri döneceğim. Hazır olun.
Zaman kaybettirme. Hızlı olmalısın. Mağazandan tüm oyuncuları görüyor musun?
Neden zorbaya yardım edeyim ki?
Yapmazsan sonuçlarına katlan. Yüzünü kırarım, dükkanını yakarım. Tehdit bu.
Bu sabah bir kırmızı oyuncu gördüm. İşte böyle. Haritadaki son bahçede bulacaksın. Hızlan.
Çok teşekkürler esprili.
Merhaba sevgili Kronos. Seni bekliyordum. Seni bekliyordum. İşte buradayız.
Neden Stella?
Indra bana ölümcül bir lanet verdi. Hayatta kalmak için bir yol bulmalıyım. Benimle aynı rengi olan birinden bir öpücükle. İşte çözüm.
Anladım Stella. Mesele buymuş. Ne yazık ki görevimi tamamladım. Üzgünüm. Haha.
Ne demek istiyorsun? Nasıl?
Hayatını asla kurtarmam.
Lütfen geri dön. Beni bırakma.
Hey Peppa Pig! Pembe rengi olan birini gördün mü?
Henüz değil Karen. Kendi rengimi arıyorum, zaman daralıyor.
Vay be, sen gerçekten işe yaramazsın. Umarım ölürsün salak kaybeden. İşin zor.
Eğer böyle giderse sonum ne olacak? Bu turu hayatta bitiremem gibi.
Bacon'a yardım etmeliyim. Zaman daralıyor.
Lütfen burada pembe rengi olan var mı? Ölmek istemiyorum. Yardım edin.
Hey Cream, seni biriyle tanıştırabilirim.
Güzel. Kim olduğunu göster hadi. Sonra aynı renkte olanı söyleyeceğim. Anlaştık mı?
Başka gri oyuncu buldun mu?
Tabii ki. İşte.
Benimle gel. Zaman bitiyor, acele etmeliyiz.
Karen pembe mi?
Eşleşmemin Crimson olması inanılmaz bir şok.
Sus ve bir öpücük ver. Çözüm. Harika. Ölümcül lanetten kurtuldum. İşte bu.
O öpücük iğrençti ama işe yaradı.
Maçım nerede Crimson? Söyle hadi.
Ha ha ha. Asla yapmam. İşe yaramaz Bacon.
Ne yapıyorsun?
Peppa Pig, yasaklanmanı istiyorum. İşte bu gerçek.
Beni kandırdın mı?
Tam olarak iğrenç ve fakir noob. Ha ha komik.
Vay be, sanırım sana aşık oldum Cream. Gizli ödülü kazanırsam işte fırsat. Seninle paylaşacağım. İşte bu.
Harika. Grow a Garden'ın kralları olacağız.
Oh hayır, sadece birkaç saniyem kaldı. Neler olacak? Crimson son umudumdu. Şimdi ne?
Bacon, Sam'ın dükkanı yakınında gri renkte birini gördüm. İşte bu.
Çok teşekkürler adam. İşte bu. Kesinlikle Indra Chan olmalı. Sonunda eşimi bulduk. İşte bu.
Merhaba aşkım. Hızlı ol, öp beni.
Tabii ki balım.
Süre doldu. Gerçek bu. Görevi tam zamanında tamamlamayı başardın Bacon. İşte bu.
Zoomy sayesinde oldu. İşte böyle. Onun sayesinde sadece kendi hayatımı kurtarmadım. İşte bu. Ama Indra Chan'ın de işte bu.
Ne yazık ki Katarina'yı zamanında bulamadı. İşte sorun. Şimdi yasaklanmalı. İşte gerçek.
Bu yarışmayı kazanmak için elinden geleni yap Bacon. Kötü oyuncular gizli ödülü almasın. Hadi meydan okuyalım.
Dördüncü turnuvaya başlayalım işte gerçek. Şimdi hızlı bir elemine meydan okuması başlıyor.
Nasıl olacak Indra? İşte bu.
Hayatta kalmak için doğru cevap vermen gerekiyor. İşte böyle. Senin renginde olan en güçlü üç evcil hayvan hangileri? İşte gerçek.
Önce ben gideceğim Kel.
Nasıl istersen Karen.
Neyse, disco arısı bazen pembe oluyor. İşte böyle.
Doğru.
Sanırım parıldayan ruh da gerçekten güçlü. İşte bu.
Kesinlikle ilk üçte. İşte böyle.
Ve belki de Pixie ha?
Tamamen yanlış. İşte bu. Flamingo çok daha iyi. Anladın mı? Sıradaki kim? Hazır mısınız?
Kronos'un sırası şimdi. Hemen döneceğim. Hayatta kalmak için bir yol bulmalıyım. İşte meydan okuma.
Soruya cevap ver Kronos. İşte meydan okuma.
Evet, hiç şüphem yok ki. Oyunun en güçlü evcil hayvanı Kitsune. İşte bu.
Ve kırmızı çizgilere sahip. İşte böyle.
İstakoz Termidor muazzam. İşte bu.
Haklısın.
Kırmızı dev karınca efsanevi. Ama işte disko arısı da kırmızıya dönüyor.
Vay be, az kalsın kaybediyordun. İşte bu. Bacon nerede lan şimdi? İşte soru.
Buradayım Indra. İşte bu.
Bacon'ı yasakla. Zaman kaybı. İşte bu. Doğru cevap veremeyecek kadar aptal.
En zeki değilim, kabul ediyorum. Ama Wiki'yi okudum.
Peki cevabın ne? Söyle hadi.
Rengim gri. İşte bu. En güçlü üç evcil hayvan. İşte bu. Rakun, golem ve baykuş. İşte böyle.
Mükemmel cevap. İşte böyle.
Final turu başlatıyoruz. İşte bu.
Bacon'ın rengini söyle. Haydi.
Gri.
Her renk dediğinde işte böyle. Bacon bir ilahi meyve alıyor. İşte bu.
Seni sevmiyorum Indra.
Rahat ol, eğer beş ilahi meyveyi alamazsa işte böyle. O ölecek ve sen kazanacaksın. İşte bu.
Görevi tamamlarsa ne olacak? İşte böyle.
O zaman sen yasaklanacaksın. Kronos, işte meydan okuma.
Gizli ödül benim olacak. İşte bu. Ne?
Üzgünüm abi. Böyle. Renk körüyüm. İşte bu.
Sorun değil. Adına tam uygun.
Gümüş mü? İşte bu.
O rengi başka nasıl deriz?
Gri.
Çok teşekkürler abi.
Söylemeyeceğim. İşte bu.
Ama ben öleceğim.
Bu harika olurdu. İşte bu. Günlerim renk dolu olacak sen yasaklanırsan. İşte bu.
Ne? Şimdi nasıllar?
Senden nefret ediyorum. İşte bu. Seni gördüğümde gün griye dönüyor. İşte bu.
Ha ha ha.
Sana asla yardım yok Bacon.
Neden olmasın Cende?
Çünkü gizli ödülü Kronos'un kazanmasını istiyorum. İşte bu.
Ölmeni sağlayacağız. Esprili.
Ne lan?
Bacon, neden gri oldun ki?
Nasıl cesaret edersin ona yardım etmeye Sam?
Çünkü Kronos'un bu oyunu gizli ödülle yok edeceğinden eminim. İşte bu.
İşte mesele bu. Ahmak.
Sam'ı yasaklamak akıllıca değildi. İşte bu.
Neden olmasın? Harika bir fikir işte bu.
Kronos, kaybettin. İşte gerçek.
Ama harika dedim. Gri değil.
İşte gizli ödülün Bacon. İşte bu.
Vay kanina, bir yönetici tacı. İşte bu. Herkesin beğeni düğmesine bastığına bir rakun vereceğim. İşte böyle.